Ernst Young Amerika Sağlık ve Yaşam Bilimleri Başkanı Arda Ural bizimle New York'tan Halk TV'ye katılıyor. Sayın Ural, hoş geldiniz yayınımıza.
Naz Hanım, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi pazarlar diliyorum.
Size de.
Şimdi sağlıkla başlayalım. Tabii ki küresel ekonomiye de değineceğiz. Ancak koronavirüs salgınının ikinci yılı Delta varyantıyla geçti. Üçüncü yılındaysa konuşacağımız virüs de giderek netleşiyor. Omikron varyantını konuşuyoruz. Delta'dan daha bulaşıcı olduğunu biliyoruz. Ancak hastaneye yatışların ve ölümlerin de aslında bundan çok etkilenmediğini de bir taraftan görüyoruz. Yoğun bir aşılama kampanyası yürüten ülkelerde de bu pandeminin başından beri en büyük dalga yaşanıyor aslında vaka sayılarına bakacak olursak. Ne biliyoruz bu yeni varyanta dair Sayın Ural?
Evet, teşekkürler. Aslında hala da varyantın araştırmaları geliyor birçok araştırmacıdan veya ülkeden. Fakat şu ana kadar bildiğimiz şeyler Botswana ve Güney Afrika kökenli olduğu ve Delta ile karşılaştırıldığında 50 yeni mutasyon içerdiği. Şimdi bu mutasyonların da özellikle zıpkın proteinde konsantre olduğunu görürsek vücuda girmesi, bağlanması hücrelere daha hızlı olduğu ortaya çıkıyor. Sizin de açılışta gösterdiğiniz 26 Kasım'da Dünya Sağlık Örgütü tarafından endişe edilmesi gereken varyant olduğu bildirildi çıkmasının hemen arkasından. Dolayısıyla şu anda hem dünya sağlık sistemleri hem ekonomileri Omikron'un nasıl gelişeceğine bakıyor. Şimdi dünyadaki mevcut vakaların hemen tamamının şu ana kadar Delta olduğu göz önüne alınırsa varyantların savaşını izliyoruz. Hangi varyant daha baskın olacak diye. Ve Omikron şu ana kadar oldukça baskın bir varyant olduğunu gösterdi ki örneğin Güney Afrika'daki vakaların şu anda yeni vakaların %90'ı Omikron. Dediğim gibi birçok araştırmacı daha yeni araştırmalar geliyor dünyanın her tarafından. O araştırmalardan bir tanesinde 2,5 ile 4,7 katı daha hızlı yayıldığı Delta'ya göre bildirildi. Tabii bu araştırmalar hala yenilenmekle birlikte her gün yeni bir şey açıklanıyor. Özellikle gene geçen hafta içerisinde hava yollarında, yani insanların hava yollarında Delta'ya oranla 70 kere daha hızlı çoğaldığı, ancak akciğerlerde ise 10 katı daha yavaş çoğaldığı ortaya çıkıyor. Yani virüsün profili ufak ufak ortaya çıkıyor. Şimdi ABD odaklı konuşursak toplam vakaların %2,5'u Omikron'du ve geçen hafta 2,9'a çıktı bir hafta içerisinde. New York odaklı konuşursak %13'e çıktı. Yani New York, New Jersey ve Puerto Rico 3 bakılan eyalet. Ve her 2 ila 4 günde 2'ye katlanarak artıyor bu rakamlar. Dolayısıyla şu anda sizin de dediğiniz gibi bu Noel ve yılbaşı ortamında insanların kapalı mekanlarda bir araya gelmesi. Bunun üstüne bir de zaten kış olması dolayısıyla insanların kapalı mekanlara girmesi üst üste konduğu zaman çok olumlu bir Ekim-Kasım ayından çıkıp Aralık ayında tekrar kapanmalar ve karantinalar gibi yeni o eskiden beri istemediğimiz kelimeler gündemimize tekrar geri geldi. Şimdi isterseniz şeye de bakalım, aşılar bizi nasıl koruyor? Çünkü bahsettiğimiz gibi bu Delta'dan farklı bir varyant. Ön verilere göre, gene her gün yeni bir veri çıkıyor. Ön verilere göre haberci RNA bazlı aşılar iki dozda pek koruma göstermese de pekiştirme dozu konduğu zaman %70-75 gibi bir koruma sağlıyor diye geçen hafta gene yayınlar çıktı. Tabii önümüzdeki hafta ne yayınlar çıkacak bilemiyoruz çünkü her gün yeni bir gün. Bu arada tabii antiviral ilaçların da şey yapıldığını biliyoruz. FDA tarafından, Amerikan Sağlık Dairesi tarafından onaylandığını görüyoruz. Onlar da iyi bir koruma sağlanıyor diye üretici tarafından bir araştırma yayınlandı %89 gibi. Dolayısıyla şu anda hala bir belirsizlik var ama bir şey özetlenebilirse pekiştirme dozunu olmuş kişilerin daha iyi bir koruma sağladığını anlıyoruz. Bir de sizinle geçen program...
Evet, Sayın Ural, çok özür diliyorum.
Evet.
Siz pekiştirme dozu derken hatırlatma dozunu kastediyorsunuz değil mi? Yani üçüncü dozu.
Üçüncü doz, evet, pekiştirme hatırlatma dozu, üçüncü dozdan bahsediyoruz. Nitekim şimdi dünyada toplam geçen dün itibariyle 8.7 milyar doz uygulandı. Avrupa Birliği'nde halkın %70'i iki dozlu ama %21'i de üçüncü doz, pekiştirme dozu var. Amerika'da halkın %61'i aşılandı. %18 pekiştirme dozu var. Türkiye'de de aşağı yukarı %17 diye bir pekiştirme dozu var. Güney Afrika'ya bakarsak, yani Güney Afrika'dan çıktı diyoruz. Güney Afrika'nın aşılanma oranı %26. Pekiştirme dozu yok. Dolayısıyla yani pandeminin hakikaten sona erdirilebilmesi için pandeminin dünyanın her yerindeki aşılama oranlarının gelişmiş memleketler seviyelerine gelmesi lazım. Ve bu Güney Afrika'da bir son saptama da yapalım. Güney Afrika'da mesele aşının olmaması değildi. Bu arada aşı iade ettiler hatta 20 küsur milyon aşıyı aşılamaya karşı olan halk davranışından dolayı, yani eğitimsizlikten dolayı olan bir olaydı Güney Afrika'daki. Yani bu sadece aşının artık mevcudiyeti değil, halkın da buna o direncini bırakması anlamına geliyor. Yani ikili bir savaş verilmesi lazım virüse karşı.
Evet, şimdi baktığımız zaman bu omikron vakası sonucunda ölüm yaşanan ilk ülke İngiltere'ydi. Virüsün ilk keşfedildiği süre ve ölüm arasında da 3 haftalık bir süreç olduğunu görüyoruz. Şimdi ölüm oranlarına bakacak olursak Delta'dan ziyade omikron daha hafif geçiyor ya da ölüm oranları daha az diyebilir miyiz? Şu an çalışmalar yapıldı mı bunun üzerine?
Ön veriler öyle gösteriyor. Mesela dün evvelsi gün bir çalışma yayınlandı ve tabii çalışmalar çok ufak oldukları için mesela İsrail'den bir çalışma geldi. 40 vakalı, 40 klinik kişiye bağlı. Onlardan genelleme yapması çok zor. Fakat dün yayınlanan bir çalışmada huzur evlerinde malum yaşlı ve yüksek risk profilli kişiler oldukları için orası ilk başta herkesin dikkatini çekiyor. Örneğin Delta'ya bağlı ölümlerle Omikron arasındaki karşılaştırmada Omikron'un aynı derecede yaratmadığını gösterdiler. Ama yani bizim kanaatimizce bilim insanları tam araştırmalarını ortaya koymadan bu çıkarımlarda bulunmak erken olur. Ancak virüs hızlı yayılmakla beraber hastane ve ölüm oranı daha düşük gibi gözüküyor. 19 Aralık 2021 itibariyle bu haftaya tabii daha değişik bir veri çıkar. O zaman o çıkarımlar değişir.
Evet, şimdi BioNTech'in kurucusu Uğur Şahin'den de bir açıklama gelmişti. Kendisi dedi ki 3. dozlar için 6 aylık bekleme süresi 3 aya indirilmeli dedi. 4. dozda düşünülmeli diye üzerine basa basa söyledi. Şimdi Omikron tüm dünyada ek dozları olan ihtiyacı arttırır mı sizce, ne dersiniz? Çünkü aşı eşitsizliğinden de konuşuyorduk.
Evet, öyle gözüküyor. Çünkü
Her coğrafya aynı eşit seviyede aşıya da erişemedi bu pandemi sürecinde de. Bu ek dozlara ihtiyaç nasıl seyreder?
şimdi araştırmacıların yapacakları veriler sağlık otoriteleri tarafından, gelişmiş memleketlerdeki sağlık otoriteleri tarafından incelenip ondan sonra bir sağlık politikası haline gelecek. Genelde üreticilerin ve araştırmacıların, daha doğrusu aşı üreticilerinin yapacakları ilk beyanlar önemli. Çünkü onlar sağlık otoritelerine bu verileri vermeden önce kendileri beyan ediyorlar. Nasıl bir bilim otoritelerinin nasıl bir konsensüse varacağına bakmak lazım. Ancak şu ana kadar gözüken o ki pekiştirme dozu, 3. doz tamamen o özellikle haberci RNA'larda bir gereklilik gibi gözüküyor. Aşının dünyadaki kullanımı itibariyle de hatta bu sabahki New York Times'ta da bir aynı konuda bir çalışma vardı. Yani 11 milyar bir doz gerekiyordu. Bütün dünyayı sadece tek iki dozla kapsamak için. Şimdi bu üçüncü dozda girince tabii bu talep giderek artacak. Talebi karşılayacak altyapı oluşturuldu geçen 18 ay içerisinde. Ben ondan pek endişe etmiyorum. Fakat bu talebin nasıl karşılanacağı, özellikle gelişmemiş ülkelerde nasıl karşılanacağı, aşı karşıtlığı, bu aşıların Düşük, çok düşük sıcaklıklarda ya da soğukluklarda dağıtılabilme altyapısı, bunlar önemli. Aksi takdirde biz zaten belki zaman kalırsa onu da konuşuruz. Dünya iki vitesli bir şeye giriyor, iki hızlı bir gruba giriyor. Yani zengin ve gelişmiş ülkeler, aşıya erişimi olan ve gelişmemiş ülkelerin özellikle ekonomilerini de daha çok etkileyecek ve geride kalmalarını sağlayacak o kutuplaşma iyi bir şey değil dünyanın geleceği için. Onun için söylediğiniz konular çok önemli.
Evet Sayın Ural, şunu da altını çizmek gerekir. Ben de geçen gün okumuştum. Aşıların %73'ü üst ve orta gelirli ülkelerde yapılıyormuş dünyada. Batı ülkeleri 3. doza başladı, hepimiz biliyoruz. Ancak Afrika kıtasında tek doz aşı oranı sadece %11,6 yazıyor okuduğum makaleye göre. İsterseniz biraz da şimdi ekonomi tarafına bakalım. Tabii ki sağlık ve ekonomi iç içe konular. İkisi de birbirini etkiliyor. Özellikle pandeminin etkilerini yaşadık ekonomik buhran olarak. Şimdi son dönemde Amerika ekonomisindeki verilere baktığımız zaman büyüme ivmesi yakaladığını görmüştük. İstihdam artışında da aslında fena değildi. Ancak enflasyonun bu yüksek seyri her ne kadar geçici olduğunun altı çizilse de bu son dönemde özellikle son 3-4 aydır yüksek seyrin geçici olmadığı ve bir süre daha devam edeceğini Powell da söylemişti. Bunu takip etmiştik. Şimdi geçen haftada Fed'in kararı her ne kadar politika faizini sabit bıraksa da şöyle yorumlanmıştı. Sert bir fren öncesi yumuşak bir şekilde ayağını gazdan çekti Amerikan Merkez Bankası diye yorumlanmıştı. Şimdi freni muhtemelen 2022'nin ortalarında gibi basacak, faiz artırımına başlayacak. Ancak şunu merak ediyorum. Şimdi Amerikan ekonomisi frene bastığında, yani faiz artışına geçtiğinde bizim gibi kırılgan ekonomiler nasıl etkilenecek?
Evet, yani tabii ki politika faizleri Amerika'da arttığı zaman Powell'ın geçen hafta ifade ettiği gibi para akışı gelişmiş memleketlerden gelişmemiş memleketlerden gelişmiş memleketlere doğru kaymaya devam edecek. İsterseniz ilk baştaki sorunuza dönelim. Pandemiyi nasıl etkiliyor diye. Şimdi tabii pandemiyle ekonomi iç içe gidiyor ve 3. çeyrekte ya delta olsun, de tedarik zincirinin kırılganlığı olsun, büyüme 2.1'e yavaşlamıştı ABD'de. Veriler ve bu eğilimler doğrultusunda uzmanların beklentileri de 2022 yazında pandeminin artık normalleşmeye varması gibiydi. Ondan sonra Ekim ve Kasım aylarında oldukça sağlıklı ekonomik aktivite gördük ve bu yönde güven oluşmaya devam etti. Ve hala da bugün itibariyle de büyüme 4. çeyrekte %6,5 gibi yüksek bir rakam. Yani Amerikan ekonomisinin %6,5 büyümesi oldukça önemli.
Ancak şimdi öngörüler Aralık içinde bu kesinliklerini yitirmeye başladılar. Özellikle konuştuğumuz Omikron'dan dolayı iki bilinmez var. Bir tanesi enflasyon, öbürkü Omikron. Omikron ilk baştaki, şu andaki beklenti ilk çeyrekte ekonomik etkinliği yavaşlatacak gibi görünüyor olması. Ve ancak şu anda şiddetini anlamak ve onu projekte etmek zor. Erken işte herkes o bazı hastane ve ölüm ve kapanma rakamlarını bekliyor. Tüketici güven endeksi düşük kalmaya devam ediyor. O enteresan, tüketicilerin elinde çok tasarruf olmasına rağmen güvenleri düşük. Ve özellikle bazı endüstriler orantısız olarak etkileniyorlar. Örneğin seyahat, konaklama, eğlence gibi insanların fiziksel olarak katılmak durumunda oldukları endüstrilerin kaderi ve bunlara bağlı projeksiyonlar tabii kırılganlık ve değişkenlik gösteriyor. Şu andaki önümüzdeki beklenti tabii ki nasıl olur da enflasyonist akımlarla iş dünyası kısa ve uzun vadede nasıl etkilenecek, bu noktada beklentiler.
Hı hı. İsterseniz biraz da iş yapma kültürüne gidelim. Çünkü teknolojinin de etkisiyle aslında köklü değişiklikler görüyoruz. Özellikle dijitalleşme noktasında dijitalleşme hayatımızın merkezine oturdu dersek yanlış olmaz. Misal üretim tarafında da öyle. İşte paylaşım, tedarik alanlarında da bu değişimleri, dönüşümleri görüyoruz. Blok zinciri, işte dijital para sistemleri, zincirleri artık her birimizin bildiği, aşina olduğu kavramlar diyebiliriz. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ndeki iş dünyası bu pandemideki değişen, dönüşen durumlardan, unsurlardan ne şekilde etkileniyor? Sizin gözlemleriniz ne oldu?
Şimdi pandemi bazı süreçleri hızlandırdı. Her ne kadar şu anda biz enflasyona odaklanmış talep, iş gücü, işte arz ve tedarik zincirindeki kırılganlık ve para politikalarıyla odaklanmış olsak da bunlar nispeten hani kısa vadeli enflasyonu etkileyen eğilimler. Uzun vadede bu eşitsiz pandeminin insanları etkilemiş olması bazı konuları ön plana çıkarttı. Örneğin bunlardan bir tanesi çevre, sosyal ve yönetişim, İngilizcesiyle ESG harfleriyle konuşuluyor. Yani Türkçe'de tam Türkçeleşmediğini gördüm ama çevre, sosyal ve yönetişim kelimeleriyle bağdaştırılıyor. Şimdi iklim değişikliği özellikle bu COP26 diye yapılan Glasgow'daki toplantı sonrasında artık bütün ülkelerin çevresinde toplanıp bu meseleye bir odaklanması gerektiği konusunda karşılıklı anlaşmalarla ortaya kondu. Yani çevre ve iklim değişikliği çok önemli ve pandemiyle bunun alakası tedarik zincirleri tekrar oluşturulurken çevre unsuru, yani sizin fabrikanızı nerede kurduğunuz, nereden o Üretimi yaptığınızın ötesinde navlunu nasıl yaptığınız, yani tüketiciye o ürünü nasıl ulaştırdığınız da önemli. Çünkü ne kadar çevreye az zarar verecek bir yapı oluşturursanız o kadar iyi. O bağlamda iki tane konunun birbiriyle örtüştüğünü görmeye başladık. İkincisi sosyal konularda, yani sosyal eşitsizlik, özellikle pandeminin düşük gelirli kesime daha fazla etkisi olması itibariyle, yani şahsen fiziksel olarak dışarıda çıkıp da çalışması gereken şeyler olduğu için sosyal eşitsizlik konusunda ortaya geldi. Üçüncü konu da yönetişim diye adlandırılan, nasıl olur da bu bahsettiğimiz konuları daha firma yönetimlerine, kamu yönetimlerine kurumsallaştıracak şekilde oturturuz şeklinde. Yani bu bahsettiğimiz çevre, sosyal ve yönetişim şu anda bütün Amerika'daki idare kurumlarının birinci konularından bir tanesi. İkincisi tedarik zincirlerinin kırılması, yerelleşme ve bölgeselleşme. Bu çok önemli bir konu. Türkiye'yi de kapsıyor.
Evet, biraz açabilir miyiz? Yerelleşme ve bölgeselleşme dediniz. Nedir bu kavramların anlamları?
Evet, o önemli bir kavram çünkü Türkiye'yi de direkt etkiliyor. Şimdi bildiğiniz gibi son 30 yıldır dünyada küreselleşme birincil gündem maddesiydi. Herkes, her firma üretimini yaparken nasıl olur da en ucuz coğrafyada, iş gücü itibariyle en ucuz coğrafyada bunu yaparım ve masraflarımı düşük tutarım. Ona bağlı olarak da rekabetçi bir fiyatla müşterime ulaşırım endişesindeydi ve bu oldukça başarılı bir şekilde yapıldı. Şimdi bu süreçte Çin, işte Vietnam, Malezya gibi <clears throat> ülkeler faydalandı burada düşük ücretleri olduğu için. Fakat tedarik zincirinin kırılması Covid sebebiyle bütün büyük ülkelerin, sadece firmaların değil ülkelerin de bizim demek ki dışa bağımlılığımızı azaltmamız lazım tedarik zincirinde sorusunu getirdi. Ve nasıl olur da bölgeselleştiririz veya yerelleştiririz sorusu var. Şimdi bu örneğin işte Amerika için bu nasıl olur da Kuzey Amerika, Güney Amerika ekseninde bir şeyler yapabiliriz. İşte Meksika'ya mı kaydırırız Vietnam'dan gibi konuşmalara yol açtı. Fakat Türkiye için önemli. Şöyle onu özetleyelim. Şimdi Avrupa'ya bakarsanız Avrupa içerisinde Avrupa'nın ucuz olarak üretebileceği birkaç tane memleket var. Türkiye ile rekabet edebilecek. İşte Polonya, Çek Cumhuriyeti veyahut Macaristan gibi. Fakat bu ülkelere baktığınız zaman bunların ölçekleri yok Türkiye ile karşılaştırdığınız zaman. İşte Polonya 40 milyon, Macaristan 10 milyon, Çek Cumhuriyeti 10 milyon gibi böyle nüfusları ve nüfuslar yaşlı. Ortanca, medyan nüfusa baktığınız zaman Türkiye işte 31 falan gibi, 31,5. Bu ülkeler 40 civarında. Dolayısıyla Türkiye'nin böyle bir faydası, yani bu stratejik Covid sonrası stratejik konumu Türkiye'nin kullanması lazım.
Türkiye daha cazip bir hale geliyor.
Tabii yani bu dönüşümler öyle birkaç yılda olan dönüşümlerde uzun vadeli politikaların sonucunda ve sadece firmaların yapacağı bir şey değil.
Değil. Hı hı.
Tabii ki çok uluslu firmaların kaynakları buna yeter ama işte teşviklerle filan bunun yapılması lazım. En önemlisi teknoloji. Burada teknoloji milliyetçiliği dediğimiz bir şey ortaya çıkmaya başladı. Gene Covid'in tetiklediği bir durum. Nasıl olur da biz kendi teknolojimizi sahip oluruz ve bunu başkasıyla paylaşmayız şeklinde devletler konumlandırmaya başladılar.
Üretir.
Gene Türkiye'nin nüfusunun ve eğitim profiline baktığımızda ve son zamanlarda birkaç tane işlem de yapıldı. Yazılım kurulumlarının, yazılım firmalarının, startup dediğimiz hani yeni küçük firmaların büyük firmalar tarafından, yabancı firmalar tarafından alınıp ülkeye kaynak girmesi ve know-how girmesi açısından. O açıdan da teknolojide de Türkiye'nin uzun vadede fırsatlar yaratabilir. Çünkü giriş bariyeri oldukça az teknoloji. Yani bir bilgisayar ve bir bilen insanı koyduğunuz zaman birçok şeyler yapılabiliyor, programlama, kodlama gibi. İşte bunlara tabii daha başka şeyler de ekleyebiliriz. Örneğin nadir bulunan materyaller var. Onlar her ülkede değil, işte Brezilya, Çin odaklı. Onlardan nasıl olur da onların milliyetçiliği engellenebilir? Ya da işte dediğiniz gibi blok zinciri nasıl dünya tedarik zincirinde faydalı olabilir? Oldukça enteresan bir şey getirdi pandemi, tablo getirdi.
Evet Sayın Ural, aslında siz Türkiye'ye yatırımların olabileceğini söylediniz ve jeopolitik açıdan da aslında Türkiye gerçekten avantajlı bir durumda. Ancak bizim hep konuştuğumuz risk primi gitgide yükseliyor. Yatırımcı önünü görmek istiyor. Hak, hukuk, adalet talep ediyor yatırım yaptığı ülkeden. Ancak Türkiye'de maalesef bu tarz eksikliklerimiz var şu an için diyebiliriz. Şimdi bu enflasyonist ortamı da konuşurken ülkelere ve pek tabii kamu yöneticilerine de sorumluluklar düşüyor. Sizce pandemi sonrası yapılması gereken, önceliklenmesi gereken konular neler olabilir?
Şimdi öncelikle pandemiyi geçmesi için üç yere odaklanması lazım ülkelerdeki kamu yöneticilerinin. Bir tanesi iş gücü ve talep ve işsizlik. Ben size Amerika'yı örneklendirerek vereyim. Şu anda işsizlik 2022 başında pandemi öncesine düşecek diye bir projeksiyon var ortada. Özellikle
2022 mi demiştiniz pardon?
teşviklerin 2022 başında, yani önümüzdeki 3 aylık dönemde pandemi seviyesi, pandemi öncesindeki seviye, yani şu anda 3.9 milyonluk bir fark var.
2020.
152 milyondu pandemi öncesindeki toplam istihdam. Ondan şu anda 3.9 milyonluk bir fark var. Ve bakarsanız açık işlerle mevcut iş arayan grup arasında da çok büyük bir dengesizlik var. Açık iş sayısı iki katı daha fazla. Tabii bu yani herkes her işi alacak, yapabilecek anlamına gelmiyor ama en azından buna bakarak hani talep ve iş gücü konusunda hani Powell'ın yaptığı şeyden bahsediyordunuz, kararlardan geçen hafta bahsediyordunuz Amerikan Merkez Bankası'nın. Buna bakarak diyor ki Amerikan Merkez Bankası ben tahvil alımlarımı yavaş hızlandırabilirim ve 2022'de 3 kere, 2023'te de 3 kere olmak üzere toplam 6 kere faizi artırabilirim piyasadaki fazla parayı çekmek için. Çünkü işsizliği böyle yaparak işsizliği artırmayacağım. İkinci bakmamız gereken şey tedarik ve arz. Bu bahsettiğimiz imalat zincirindeki küresel kırılganlık, enerji fiyatlarında ve emtialardaki artış buna sebep oldu. İlk başta geçici olabilir mi kuramı vardı yaz ayları boyunca, fakat bunun daha uzun süreli olacağını gördük. Nitekim işte enflasyonun da son 40 yılın en büyük rakamına vurmuş olması Amerika'da ve ABD'de de Avrupa Birliği'nde de 2001'den bu tarafa en büyük rakamları bulmuş olması bütün tedarik zincirinde hani nasıl olur da hatta devlet yardımıyla tedariği hızlandırabilir miyiz, bir oluşum yaratabilir miyiz gibi konuşmalara yol açtı. Üçüncüsü de para politikası. Şimdi para politikasında yani doların görece olarak artması, dolar endeksi nitekim %94'ten 96'ya çıktı. Ve bu öbür ülkelere de baskı yaratacak. Sadece Türkiye değil, öbür ülkelere.